Orman yangını riskini azaltmak ve olası yangınlara karşı daha hazırlıklı olmak için biz de bir şeyler yapmak istiyoruz diyen yerel inisiyatiflere çağrımızdır. Ormanlarımız için Garanti B B V A ve W W F Türkiye olarak el ele verdik, Türkiye'nin Canı Yanmasın Destek Programı'nı başlattık. Türkiye'nin Canı Yanmasın Destek Programı kapsamında yangın önleyici çalışmalara, afet yönetimi ve yangın söndürme çalışmalarına ve de yangın sonrası kayıpların iyileştirilmesi için geliştirilen projelere finansal ve teknik destek sağlayacağız. Programa uygunluk kriterlerini sağlayan, proje geliştirme ve yürütme kapasitesine sahip vakıf, kooperatif, sosyal girişimler, köy muhtarlıkları gibi oluşumların elli bin lirayla beş yüz bin lira arasındaki projelerini bekliyoruz. Projelerinizi t r cani destek et w w f nokta org nokta t r adresine iletin, orman yangınları için daha dirençli olalım. Başvuru formu ve detaylı bilgi için türkiyenin cani nokta org.
Hey.